Değerli izleyenler, Atip Cenaze Fonu ve Atip Fride Cenaze Firması olarak Gurbette Vefat Edenler bölümünde bu hafta da sizlerle birlikteyiz. Vefat edenler listemize geçmeden önce kısa duyurumuz var. Bugün öğlen namazından sonra Viyana ATİP Merkez Camii'nde 2013 yılında, 2014 yılında vefat etmiş olan bütün üyelerimiz, vatandaşlarımız için bir mevlüt programı tertiplenmiştir. Bu programa bütün vatandaşımız davetlidir. Tekrar ediyorum, Viyana, 10. Viyana ATİP Merkez Camii, Sonnleitnergasse 20 Mevlüt programına bütün vatandaşımız davetlidir. Vefat edenler listemize geçersek. Özkan Yücel 24 yaşında Korneuburg'da vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Ankara'ya nakledildi. Ali Koç 67 yaşında Viyana'da vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Burdur'a nakledildi. Kadir Odabaş 73 yaşında Viyana'da vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Samsun'a nakledildi. Halil Çoban 59 yaşında Viyana'da vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Konya'ya nakledildi. Nahit Kırıklar 65 yaşında Linz'te vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Kırşehir'e nakledildi. Nazif Çelebi 75 yaşında Viyana'da vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Sakarya'ya nakledildi. Ve son olarak Mehmet Oflaz Oberwaltersdorf, Niederösterreich'te vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Burdur'a nakledildi. Buradan Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olan bütün vatandaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabırlar dileriz. Vefat edenlerin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.